Diğer bir haberimize geçelim. Eser Yenenler'in YouTuber olan eşi Berfu Yenenler yine bir itirafta bulundu. İlişkileriyle ve evlilikleriyle ilgili sürekli itiraflarda <laughs> bulunuyor Berfu. Bu kez dedi ki sevgili olduktan bir ay sonra Eser'in telefonundan tüm kadın arkadaşlarını engelledim. İzleyelim.
Kilolu benim zayıf olmam ve fiziksel olarak kendi kafalarına göre bizi uydurmamak da var işin içinde. Çok mutlulu bir aile gördükleri için ya da yani hani sadece görenler için söylüyorum bunu zaten. Hani mutlu bir aile ise bunu kesin oynuyordur da var ve oynamıyoruz.
Magazin dünyasının en çok haberi olan evli çiftler arasında yer alan Yenenler çifti yine gündemde. 2019 yılında evlenen Miss Turkey 2015 güzeli Berfu Yenenler ve Eser Yenenler her evli çiftin en az bir kez tartıştığı konuyla gündeme geldi.
Ünlü olmam beklenmedik bir şey. Tabii ki de birdenbire bir sene içinde bu kadar ünlü yani kimse böyle bir şey zaten tahmin edemez. Ama anne olmam beklenmedik bir şey değildi. Ben hayatım boyunca çok anaç bir insandım ve hep küçük yaşta anne olmak istedim. Benim annem de beni doğurduğu zaman benimle aynı yaştaymış.
Bir YouTube kanalına konuk olan Berfu Yenenler, Eser Yenenler'le ilgili ilginç bir itirafta bulundu. Berfu Yenenler, sevgili olduktan bir ay sonra Eser'in telefonundan tüm kadınları engellediğini söyledi.
Ekşi itiraf. Eser'le ilk tanıştığımız zaman sinsice yani sevgili olduktan bir süre sonra diyelim bir ay sonra falan telefonundan bütün kadınların hepsini engellemiştim. Instagram'dan takip etti bütün kadınların hepsini unfollow etmiştim arkadaş olmayan herkese. İşte alın size itiraf. Ama doğru yoldaymışım. Bakın 2 tane çocuk yaptık. Evliyiz, mutluyuz. Doğru yolu buldurmuşum bir adama.
Ondan habersiz mi oldu?
Fark etmedi hiç. <laughs> Ama sonradan yani şu an öğrenecek zaten. Sonra bir tık böyle aymıştı konuya. Ama artık çok geçti zaten, yani iş işten geçmişti, nişanlıydı.
Sevgililer ya da evli çiftler sizce birbirlerinin telefonlarını karıştırma özgürlüğüne sahip mi?
Berfu, sevgili Berfu diyor ki bir sene içinde bu kadar ünlü bir isim olmam beklenmedik bir şeydi diyor. Ama Berfu'nun hani şöhret yolculuğuna baktığında sosyal medyada tamamıyla Eser Yenenler'le evlenmiş olmasından dolayı edindiği bir şöhret. Çünkü YouTube kanalında da şimdi bazı eş kadınlar kocalar çok ünlü diye dallarında konuya çok sıkıştılar mı Eser öyle, Eser böyle, yatak odamız böyle, mutfağımız öyle, <laughs> Eser engelledim, açtım falan. Dolayısıyla Eser üzerinden bir şöhret var.
Yola nasıl çıktığı önemli ama nasıl devam ettiği daha önemli bence. Şimdi bazı eşler var gerçekten kocaları sayesinde biz onları tanıdık. Ünlü eşleri sayesinde biz onları tanıdık. Ama öyle bir yol aldılar ki sosyal medya üzerinden eşleri bile geri planda kaldı gerçekten. Yakında bakın yazın bir kenara, Eser Yenenler'in eşi Berfu demeyeceğiz, Berfu'nun eşi Eser diyeceğiz.
Evet.
O yolda gidiyor Berfu.
Eser de gündeme <laughs> gelmek için Berfu ile olan evliliklerindeki bir takım itirafları anlatacak. Olay buna döndü çünkü en başından bu yana hani bazı ünlülerde, şimdi onların dışında söylüyorum, Mikrofonu uzattığında Melike, sen de görüyorsundur.
Tabii.
Bir soru sorduğunda aa, hayır özel hayat ne kadar ahlaksız, terbiyesizce. Sonra bir YouTube programlarına bakıyorsun, yatağın içindeki çarşafın modeline kadar açıyor. Sonra arkadaşlarımız o soruyu sorduğunda orası benim kanalım, burada buna cevap veremem.
Tabii. Sen de senin özel hayatında böyle bir şeyler var mı? Aşk var mı? Sen hiçbirinin cep telefonunu kurcaladın mı ya da?
Ben telefon kurcalamam.
Hı.
Yani öyle özellik, yani öyle bir huyum yok açıkçası.
Hı hı.
Ama tabii ki her kadının şeyi vardır.
Bir merakı.
Böyle bir merakı vardır yani tamamen çok kuralcıyım, kurcalama falan. Eğer bir şeylerden şüpheleniyorsam öğrenmek için, yani net öyle bir şey varsa öğrenmek için peşine düşebilirim ki öğreneyim, ona göre yol alayım diye.
Hı? Hı. Evet.
Yani <laughs> hani ayrılayım diye. Şüphelenme aşamasına gelirsem yaparım ama bir ilişkiye başladığımda hem kendime güven hem karşımdakine güvenle başlamak isterim ve öyle devam etsin isterim. Çünkü kaybolduğunda her şey geri gelebilir dünya üzerindeki. Sadece güven kaybolduğunda geri gelmez.
Evet.
Dolayısıyla zaten akışta ve kafam rahat yani ben mutlu olmaya, mutsuzluktan ziyade mutlu olmaya odaklı olduğum için mutluluğumuzun, aşkımızın, sevgimizin, ilişkimizin tadını çıkartmaya gayret ederim açıkçası. Ama baktım gözüme bir şey sokuluyor, hiç bakmam falan demem.
Melike evet.
Bakayım ki öğreneyim, ona göre yol alayım.
Ama gördüğün şeyle daha sonra yanında durmayacaksın. Ya basıp gideceksin ya da
Evet.
Tabii.
ikide bir ona acı çektirmeyeceksin artık.
Heh.
Kendine de acı çektirirsin.
Karşılaşacağın şeyle cesaretini toplayıp karar vereceksin.
Şimdi bazen arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Ayrılamayacak gibiysen bakma diyorum. Yani bakma ama ben böyle,
Evet, evet.
O şüphe de insanın içini kemiriyor ama nasıl bakmayacak?
Tabii.
o çok kötü oluyor ama yüz göz olmuş oluyorsun.
Of. Baktıktan sonra da basıp gideceksin.
Hiç yüz göz falan olmuyorsun. Bir için rahatlıyor böyle. Bir baktıktan sonra bakıyorsun bir şey çıkmayınca rahatlıyorsun.
Devam ediyorsun ama ilişkiye. Şimdi ben kendimi artık tanıyorum.
Ha.
Ben ne kadar politik daha, evet ben kendimi artık tanıyorum.
<laughs> Çıkmazsa eğer.
Ne kadar politik davranayım tamam.
Surat ağız göz düşüyor.
Yok ben devam edemeyeceğimi bildiğim için yani kesinlikle öğrenip bitirme taraftarı olurum. Çünkü ben devam edemem. Zaten o saatten sonra mutluluk odaklı değil, mutsuzluk odaklı bir şeye döner.
Diyelim ki Allah korusun yakaladın birisini ve yakaladığın kişinin de kimliğini öğrendin. Yani karşı taraftaki kadını.
Karşı tarafın.
Gidip kadından öc alır mısın?
Hiç kadınla hiç muhatap olmam. <laughs> Konulara bak. <laughs> Kadınla hiç muhatap olmam.
Ha.
Direkt benim muhatabım zaten bana sözü olan kişidir. Bana sadakat borcu ve sadakat sözü olan kişidir. Sadakat borcu da böyle bir sorumluluk yüklemek gibi değil. Kendisi öyle istemeli zaten. İstemediğine göre bitmiş bir şeyler vardır. Dolayısıyla o kadın olmayacaktır da yarın öbür gün başka bir kadın olacaktır.
Başka birisi olur.
Ne önemserim, ne çok büyük bir anlam yüklerim, ne de muhatap olurum karşı tarafla. Benim muhatabımla bitiririm.